Terim Müslümanlar bir insanın kendi yakınlarına, ailesine ve milletine karşı yapacağı en büyük iyilik, takdim edeceği en mukaddes köfte onun ve onun dünyevi ve uhrevi saadetine fayda getirebilecek bir hediye, bir köfte olmalıdır. Bayramlarda yakın Yakınlarımızda Allah nazarında en kıymetli şeyi verdik. Sonra daireyi genişletmek, topyekül milletimize bu tür hediyeleri takdir etmek, dünyevi ve uhrevi saadetleri için bir şey ifade eden hediyeleri takdim etmek, çerez gibi yenecek, tükenecek şeyler değil, kaldıkça evlatlarını artacak, yeniden çiçekler açacak, Yeniden boy verecek, semallere doğru sert çekecek hediyeler vermek. Dünyevi ve ruhrevi saadetler için Nebinin içinde düğüm düğüm onu daima meşgul eden büyük dava budur. Eğer bu davayı gerçek manada etmiş bir cemaat varsa Ashab-ı Kiram'ın hatıratı. Onların içinde ikinci planda düğüm düğüm yine kendisini hissettiren, büyük muğlak ve mutlu müşkil mesele olarak mevcutiyet hissettiren dava Babama ahirete giden yolu göstermek. Amcama ahirete giden yolu göstermek. Evlatlarıma ahirete giden yolu göstermek. Onların dünyevi huzurlarını, kalp emniyetlerini, iç huzur içinde bulunmalarını ve ahiret saraylarından Saadet var ve gerektiği gibi istifade etmelerini temin etmek. 14 asır evvel Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu büyük vazifesini yaparken yakın ve uzak herkese karşı bu büyük vazifesini idrak etmenin havası içinde yaşarken bir aralık 40 seneye yakın bir zaman kendisini himaye eden Ebu Talib'in ruhunu Allah'a teslim etmesiyle karşı karşıya kaldı. Tam 40 sene dizini ona yaptık yaptı, sinesini döşek yaptı, evde bir şem'a bir mum yanıyordu. Etraftan pervaneler gibi pervaz eden herkes o şemaya koşuyor, ona pervane getiriyordu. Ama o mumun yanında olan Ebu Talib, bu ilahi bundan ışıktan istifade edememiş ve edemiyor. Sadece <laughs> bir karabet ve kibirli yakının ifadesi olarak göğsünü geriyor dehrin hadiselerine karşı, elini kolunu kalkan yapıyor devahiye karşı ve finansını sıcak bir döşek haline getiriyordu. <laughs> ne acı hakikattır ki, ne açılmaktadır ki bu kadar iyiliğine rağmen yemesi lazım gelen şeyi değemediği için ruhunu Allah'a teslim ettikten birkaç saniye sonra yüzü ekşi yanından uzaklaşan Resul-i Ekrem kendisinin amcası vefat edenin kardeşi Hazreti Ablasa hayır kardeşim la ilahe illallah demedi diye teessürünü ifade ediyordu. Ve ben bu Talib'i gördüm cehennemde ayaklarının altında ateşten ayakkabı vardı ve beyni kayıyordu buyuracaktır. Himaye fayda etmiyordu. resul ü Ekrem'e iyilik yapmıştı ama çok faydası olmamıştı. Belki faydası sadece azab-ı ilahi ayaklarından duyma şeklinde hafifletici mahiyette olmuştu. Feryat ediyordu başında ruhun Allah'a Amca ne olur? Bir kerecik la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye. Zeyn ver orada şefaat etme hakkını kazanayım. Bu bir anahtar ve kilittir. Söylediğin zaman benim kollarım arkadan açını verecek, seni tutacağım. Ama bunu demezsen senin için kollarım bağlı gibidir sana yardım edemem. Nefsini satın alacaksın. Kurtaracaksın. Senin nefsini kurtaracak bir lehin olarak Allah'ın elinden alacak. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Resul-i Ekrem ısrar ediyordu. O onun yüzüne bakıyordu. Oğlum haklısın diyordu. Ama haklısın sözü kafi değil. Ebu Cehil ve Emsali Kehre'ye Ebu Talib'in başında babanın dedenin dilinden dönmek mi istiyorsun? diye şeytanlıklarını ifade ediyorlardı. Kaderin garip cilvesi. Ebu Tarif son sözünü şöyle ifade etti. Ala milleti Abdülmuttalip. Ben İslam dini değil Abdülmuttalip'in dini üzerine ölüyorum. Resul-i Ekrem yanında mahzun kalkıyordu. Çünkü davası buydu. Kırk sene kendisine iyilik yapmış bir insana iyilik yapmak istiyordu. O ahirette kendisine şefaat etme şeklinde olacak. <laughs> <laughs> Mahzundu resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ona en büyük armağan ve hediyeyi verememişti. Dünyada elinden tutup hiç huzuruna kavuşturamamıştı. veya oğlunun elinden tutamamıştı. Hidayet uskuna ulaşamamıştı. Son vazifesini yapacaktı ama Ebu Talip yaşadığı gibi ölüyordu. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haş olursunuz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o hakkın kapısını vurmadan içeriye giren nebiler nebisinin imkan ve rücum alemini ihlal eden zat-ı muallamin, mübarek hanesinin içinde ölseniz dahi demeniz gerekeni demedikten sonra kurtulamayız. Onun için mahzundu. Ebu Bekir Sıddık'ı görüyoruz. Mekke Fethine kadar karı buzlu ve çili çözülmeyen bir babası vardı Ebu Kuhaf'e. Ebu Kuhaf'e ancak <laughs> Yedhulune fî dinillâhi ekvâcâsı Lüzû ettiği zaman Müslüman oldu. Ve üç cemaatler <laughs> İslam'a zaharet ettiği zaman Müslüman oldu oldu. Kitle haleti rüyası meydana gelir. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın hakkaniyeti içtimai hayatta dahi kendisini gösterdikten sonra Müslüman olur. Ama babanın elinden tutmuş, talihli evlat Hazreti Ebu Bekir huzur-u risalet fenahiye getiriyor. Getiriyor Resul-i Ekrem'in önüne oturtuyor. En son babam biat etmeye geldi Resulallah'ın ve hıçkırıklarını tutamıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ya Ebu Bekir niye ağlıyorsun? Niçin ağlıyorsun? Sevinmeli değil misin? Babam la ilahe illallah Muhammedü Resulullah dedi. Ya Resulallah ben babamın yerinde senin amcana bu talip olmasına isterdim dedi. Resul-i Ekrem hıçkırıklarını tutamadı. Baba Müslüman oldu ama 40 sene sana karşı her şey yapan Ebu Talip diyemedi, olamadı. Senin şefaat yerini uzatmana müheyyye gelemedi. Ahiretini kurtaramadı. Onun için ağlıyorum diyordu. Haşre inanma her şeydir. Mümin için öldükten sonra dirilmeye inanma her şeydir. Dünyada dahi çeşitli içtimai ölüşlerimiz vardır ferdi ölüşlerimiz vardır. Yani ruh ve hissimizi kaybedişimiz vardır. İlim ve fikir planında silinişlerimiz vardır. Bu vadide dahi yeniden dirilmemiz, yeniden bazı vaden mevte mazhar olmamız öldükten, öldükten sonra dirilmeye bağlıdır. Öldükten sonra dirilmeye inanan insanlar yeniden bir haşli neşri görecekler yeniden bütün değer hükümlerine sahip bir diriliş bekliyorsak, bir varoluş bekliyorsak, bunu bazı bazen mevte inananlar gerçekleştirecektir. Bu onlar sayesinde tahakkuk edecektir. Burcu burcu ahiret dokanlar, kudağında hakkın huzurunda hesabı kazanmış olmanın tebessümünü taşıyanlar gerçekleştireceklerdir. Dokuz asır İnsanlık için bir dirilişin, bir varoluşun bayraklarını yapan, ufuktan ufuğa Allah'ın adını gelsin ve liyakatını eden, şu ve bayraklar milleti, Cenab-ı Hak bazı bazen mevte inanmak suretiyle, bütün huzursuzluklarını belki rahatsızsın, bizim bazı bazen mevcimizi vasıtasıyla tahakkuk ettirsin. ألا إن أحسن الكلام وأبلع النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له أنصتوا